Evet arkadaşlar, havaların çok sıcak oluşundan dolayı sıcaktan bunalım geçirmek durumuna girdik. Kendi çabalarımızla dedik ki bir klima yapalım. İşte böyle bir kova, klima boruları taktık onda. E, aspiratörün üzerine e, çıkardık. Bu kapağı monte ettik. İçerisini böyle gördüğünüz gibi buzlarla dolduruyoruz. Şurayı çek. Buzlarla dolduruyoruz. Kapağımızı güzel kapatıyoruz. Evet böyle. Ondan sonra klimamızı çalıştırıyoruz. on dakika sonra bu odada beşe altı oda, on dakika sonra bu oda buz gibi. İçinde nasıl buz var ise aynı öyle buz gibi. Sıcaklık denen bir şey yok. Herkese tavsiye ederim. Ama biraz masraflı tabii ki. Bunun bir klima üç milyar, dört milyar. Bunun olsa olsa altmış lira bir masraflı olur. altmış liralar odanı serinletirsin. Evet, çevirirsin klimanın ağzını kendini yani ah!